Evet arkadaşlar, size bugün e, Free Office uygulamalardan bir tanesi olan LibreOffice arkadaşlar nasıl kurulur, nasıl kullanılır, e, nasıl indirilir onu göstereceğim. Arkadaşlar basit bir uygulama. Bildiğiniz gibi Office uygulamaları e, son dönemlerde çok e, kullanılmaya başladı. Özellikle uzaktan eğitim ve genellikle arkadaşlar e, son dönemlerde Office uygulamaları e, çok sık kullanılmaya başladı. Özellikle de bu uzaktan eğitim desteği için çok gerekli bu, e, hal aldılar. E, Office, Word, Excel gibi arkadaşlar. Bir de PowerPoint gibi sunum programları arkadaşlar. Şimdi evden çalışanlar için çok önemli hale geldi. Evdeki bilgisayarlarda arkadaşlar genellikle Office programları ücretli oluyor. Ee, Microsoft'un kendi uygulamaları genellikle yeni alınan bir P C'lerde altı ay e, demo şeklinde geliyor. Kullanıyorsunuz. De-, demonun sonunda arkadaşlar ücretli hale geliyor. O yüzden e, bugün size ücretsiz Office uygulamalarından LibreOffice arkadaşlar nasıl kurulur, nasıl indirilir, nasıl kurulur, nasıl kullanılır onu göstereceğim. Bunun için arkadaşlar önce boş bir sayfa açacağım. Şöyle yeni bir pencere diyorum. Bakın şöyle buraya arkadaşlar LibreOffice yazıyorum. Bakın geldim. En üstte e, LibreOffice'in Türkçe sayfası geldi zaten direkt. Evet, tıklıyorum arkadaşlar buraya. En üstte bundan birine tıkladım. Bakın buraya da tıklayabilirsiniz ya da burada indir diyerek arkadaşlar diğer versiyonları da seçebilirsiniz. En üstte taze sürüm yazdı arkadaşlar. En son çıkan versiyonu. LibreOffice kararlı sürümde arkadaşlar. Daha önce çıkmış e, sorunsuz olan bir versiyon. Test sürümleri de yeni çıkanlar arkadaşlar. Taşınabilir versiyonu var I S O olarak. Bir de sürümle ilgili notlar var. E, biz şurada şimdi indire tıklıyoruz arkadaşlar. Altta bulunan şu bölümdeki şimdire tıkladım. Bakın zaten burada yedi iki beş sürümü varmış. En son versiyon. x seksen altı ve x altmış dört için ikisi de, de, de çalışıyor. E, bunu indireceğiz. İndirdikten sonra kuracağız arkadaşlar. Kurduktan sonra da anlatacağım ben size detaylarını. Böyle indir diyorum. Sen de kendi zaten otomatik olarak başladı. Arkadaşlar bir dosyamız insin. Ben size detaylarını anlatacağım. Evet arkadaşlar dosyamız indi. Ben çift tıklayıp çalıştırıyorum.
Ee, çalıştır dedim. Zaten iki, yedi iki beş versiyonu zaten olduğunu söylüyor. İleri diyorum. Genel ya da özel dediğiniz zaman arkadaşlar genelde genellikle tümüne kuruyor arkadaşlar içinde bulunan. Özelde de arkadaşlar istediğiniz versiyonu seçebilmeniz için size e, seçenekler veriyor. Ben genel olarak kuracağım. Burada masa üstünde kısa yol oluştur seçeneği çıkıyor arkadaşlar. Onu seçebiliriz. Bir de e, alttakini seçecek arkadaşlar. Kurulumu bilgisayarı kapatıp açarak yapıyor arkadaşlar. Buna gerek yok. Sadece üsttekini seçmemiz yeterli. Ve yükle diyorum. Ve kurulumumuz başladı. Evet, kurulumumuz başladı arkadaşlar. Devam ediyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kurulumumuz tamamlandı. Bitir diyorum. Buraya bir uygulama masa üstüne getirdi arkadaşlar. Onu çift tıklayıp çalıştırabilirsiniz. Evet. Kendi menajeri geldi arkadaşlar. Ee, buradan nasıl kullanacağız? Şöyle de yapabiliriz. Başlat programı üzerinden de arkadaşlar. Başlat bölümü üzerinden de buradan LibreOffice'e gidip e, şuradan göstereyim ben size, bakın. Burada tüm hepsi var zaten. Buradan da kullanabilirsiniz. Writer arkadaşlar Word ile ilgili olan. Math, matematiksel sembolleri yazabileceğiniz bir sistem arkadaşlar. Impress PowerPoint'e denk geliyor. Draw arkadaşlar işte Paint gibi bir uygulama. Bir de Calc var arkadaşlar. Calculator yani hesap makinesinden geliyor. Bu da Excel arkadaşlar. Bu e, Base'de M S Access'le aynı bu uygulama arkadaşlar. Şöyle sizin önce buradan başlayalım. LibreOffice'in kendi manager'ı bu arkadaşlar. Ne yapmak istiyorsunuz? E, ne oluşturmak istiyorsunuz? Buradan seçiyorsunuz. Buradan Writer belgesi dediğimiz zaman arkadaşlar şöyle tıklıyorum. Bakın bildiğimiz Word programı açıldı. Buradan istediğiniz gibi arkadaşlar Word'de yazdığınız gibi yazınızı yazabilirsiniz. Şöyle burada yazı yazabilirsiniz. Buradan font değişimini yapıyorsunuz. Bakın bu şekilde. Ayrıca buradan büyüklük, küçüklük ayarlayabiliyorsunuz. Burada paragraf tipini buradan seçebiliyorsunuz. Yazı tipini, yazı rengini bu bölümden ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Sağa da yansın, sola da yansın, ortada bulunsun. Bu şekilde buradan ayarlayabiliyorsunuz. Aynı Word'de olan tüm özellikler arkadaşlar burada da var. Ücretsiz bir uygulama olduğu için arkadaşlar basit yapılmış. Ee, çok detaylı değil ama bence e, normal bir ofis kullanıcısının tüm ihtiyaçlarını karşılayacak seviyede. Aynı şekilde burada tablo ekleme. Nasıl bir tablo eklemek istiyorsunuz? Buradan tablodan ekleyebiliyorsunuz. Resim dışarıdan eklemek için arkadaşlar buradan ekliyorsunuz. Ee, bildiğimiz standart Grafik tabloyu arkadaşlar buradan ekleyebiliyorsunuz. Ayrıca arkadaşlar bakın burada standart grafik eklemeyi de buradan yapabiliyorsunuz. Grafik eklemeyi arkadaşlar buradan istediğiniz gibi ekleyebiliyorsunuz. Ayrıca buradan tipini de değiştirebilirsiniz. Şurada bakalım nereden değiştirelim onları. Şuradan istediğiniz tipte seçebilirsiniz. Bakın şu şekilde e, grafik tablolarınızı ekleyip çıkartabilirsiniz. E, diğer standart Word'de ne varsa arkadaşlar burada da o şekilde kullanabilirsiniz. E, dil bilgisi kontrolü bunda da var arkadaşlar. Bakın imla denetimi aynı şekilde Word'de, Excel'de bulunan imla denetimi burada da var. Onları da buradan kullanıp kullanabilirsiniz. E, onları da buradan arkadaşlar seçip kullanabilirsiniz. E, simge ekleme, işte not ekleme, alt yazı, üst yazı, e, bunları sayfa sonu, bunların hepsini burada detaylı ekleyebilirsiniz. Şöyle ikinci sayfaya geçeyim. Buradan kaç sayfa olduğunu bu köşeden görebiliyorsunuz. Yani Word'ün birebir kopyası arkadaşlar. Word Excel'in arkadaşlar tamamen aynısı. Yani Word Excel'i sorunsuz kullanın arkadaşlar. Bunu da sıkıntısız kullanacaktır. Buradan kapatalım. E, kaydedelim. Şöyle masa üstüne arkadaşlar. Buradan bakın. E, O D T kendi uzantısı arkadaşlar. İsterseniz buradan Word iki bin yediye uygun docx olarak kaydedebilirsiniz. Ya da daha önceki versiyona göre doc olarak kaydedebilirsiniz. Ya da hangi formatta istiyorsanız burada izin verdiği formatların içinden birini seçebilirsiniz. Ben iki bin yedi ve Office üç yüz altmış beşe uygun olanı seçeceğim arkadaşlar. Bakalım nereye koyduk onu? Şuraya koyduk herhalde. Bakın şurada var. Buraya geldi. <clears throat> İkinci uygulamamızda arkadaşlar hemen tekrar bakalım. İkinci Calc, yani hesap makinesi. Excel ile aynı arkadaşlar. Bakın Excel ile aynı işlemleri bundan da yapabilirsiniz. Yazı yazma, tablo oluşturup hesap yapma. Ee, şuraya mesela bir e, to-, toplama yapalım. Şu ikisini toplasın. Okey dedim ya da şöyle yapalım. Tekrar topla. Şu ikisini dedim. Gördüğünüz gibi hemen hesap işlemini burada yaptı. Burada da aynı şekilde tablo ekleme, grafik ekleme, onların hepsini buradan yapabilirsiniz. Bakın şu şekilde siz de kendiniz buradan alıp bunu istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Bu şekilde Excel'deki tüm yapıyı arkadaşlar burada da aynı şekilde bulabilirsiniz. Kendiniz e, formül ekleyebilirsiniz, grafik ekleyebilirsiniz, tablolar oluşturabilirsiniz. Excel'le aynı. Aynı şekilde burada dosya farklı kaydet diyerek bunu da masa üstüne, bakın şöyle masa üstüne seçiyorum. E, buradan bunu da ismini e, şu şekilde yaptım ve kaydettim. Bu şekilde kaydettim. Bakın geldi. E, bunu kapatıyorum. Açayım. Normal Word ile açacağım onu şimdi arkadaşlar. Bakın. Office Word ile. Şey, Office Excel ile açacağım arkadaşlar. Bakın diğer tarafta açtık. Gördüğünüz gibi normal Excel'de de orada oluşturduğunuz tabloları ve şeyleri açabiliyorsunuz. Bu size bir avantaj sağlıyor. Evdeki bilgisayarınızda Free Office kullanabilirsiniz. Yani LibreOffice kullanabilirsiniz. Okuldakinde diyelim ki normal Office kullanıyorsanız buradan aldığınız belgeyi, oluşturduğunuz belgeyi direkt orada hiçbir sıkıntı çıkarmadan arkadaşlar açabilirsiniz.
Basit uygulamalar, e, geçişler de iyi arkadaşlar. Bunu kapattım. Tekrar hayır dedim. LibreOffice arkadaşlar diğer uygulamasına girelim bakalım ne varmış üçüncü sırada. Üçüncü sırada arkadaşlar Impress yani PowerPoint uygulaması arkadaşlar. Buradan istediğiniz bir tipteki dosyayı seçip açabilirsiniz. Bakın şöyle seçeyim mesela. Şu kendi olanı seçelim. Açtım. Burada çok güzel slaytlar oluşturabilirsiniz. Oluşturduğunuz slaytları arkadaşlar e, projeksiyon üzerinden ya da slide üzerinden e, anlatım, ders anlatım slaytları oluşturabilirsiniz. E, sunumlarını yapabilirsiniz. E, çok çeşitli slide e, materyalleri var. Siz de kullanırken arkadaşlar bence e, sıkıntı çıkarmadan, sıkıntı olmadan basit bir şekilde kullanacağınıza eminim. E, şöyle biraz açayım. Bakın slaytı buradan nasıl göstereceğiz ona bir bakalım. Şurada galiba slide izleme şuradaydı. Bakın şu şekilde slaytlarınızı siz de sonraki slide bakın şu şekilde sağa doğru kayayım. Bu şekilde arkadaşlar slaytlarınızı siz de e, yapabilirsiniz. Güzel sunumlar hazırlayabilirsiniz. Basit bir uygulama. Word'de, Excel'de, diğer PowerPoint'te neler varsa arkadaşlar aynısı da burada var. Onları da buradan ekleyebilir, çıkartabilir, tablo ekleyebilirsiniz. Bakın şu şekilde tablolar ekleyebilirsiniz. Eklediğiniz tabloların tiplerini ve e, yapılarını buradan değiştirebilirsiniz. Renk bakın burada şöyle yapayım bakalım şu şekilde. Bu şekilde değiştirebilirsiniz. Da koyulmuş. Şöyle sileyim. Gerek yok şimdilik. Bu şekilde arkadaşlar siz de e, LibreOffice'in Impress'ini kullanabilirsiniz. Bunu da kapatalım. Diğerine geçeyim. E, dördüncü uygulama arkadaşlar Draw bölümü. Draw bölümünde arkadaşlar çizim yapabilirsiniz. Hani Power, e, bilgisayarımızdaki Paint gibi arkadaşlar. Böyle çizim yapabilirsiniz. Şöyle seçip buradan rengini değiştirebilirsiniz. Farklı bir renk seçebilirsiniz. Bakalım böyle bir çizgi çizebilirsiniz. Şöyle bakalım. Kırmızı yapalım onu. Dış kırmızı oldu. İçinde buradan arkadaşlar kırmızı yaptım. Bu şekilde şekil çizebilir, boyatabilirsiniz. E, farklı resimler oluşturabilirsiniz. Şuradan ok işareti bakın şu şekilde bir ok işareti. Ee, kullanmak istiyorsanız buradan metin belgesi ekle, metin ekleyebilirsiniz. Şu şekilde bakın metin kutusu. Buradan arkadaşlar üst kısımdaki bölümünde metin kutusu ekleyebilir. İçine yazı yazabilirsiniz. Ee, bildiğimiz Paint ile hemen hemen aynı arkadaşlar. Ya da Microsoft'un Picture ile aynı neredeyse. Aralarında hiç fark yok. Bir de e, diğer uygulamaya geçelim arkadaşlar. Gene LibreOffice'in kendi menajerini çalıştırdım. Bakın Math bölümü var. Math bölümünde de arkadaşlar matematiksel formülleri e, yazıya dökmek açısından çok önemli bir uygulama. Bunları Word'de, Excel'de yok. E, bunlar arkadaşlar Office'te yok. E, bunlar arkadaşlar Office'te yok. E, Office'te bunları yazarken çok zorlanıyor bazen arkadaşlar. Ama burada istediğiniz gibi böyle taşıyıp kullanabilirsiniz. Yanına, sağına, soluna. Şu şekilde biraz zoomlayalım.
Matematiksel semboller oluşturabilirsiniz. Matematiksel yazılar oluşturabilirsiniz. Ee, bildiğiniz gibi Office'te bu tarz bir uygulama yok. Bu LibreOffice'in bir artısı matematiksel formüller arkadaşlar. Burada daha basit şekilde yazıya dökebilirsiniz. Bunu da kapatıyorum. Bu, burayla ilgili başka bir şey kalmadı. Bir de son uygulamamız arkadaşlar. Tekrar LibreOffice'i açıyorum. Bir de arkadaşlar Base var. Base de arkadaşlar bildiğiniz gibi e, M S Access, yani veri tabanı ile ilgili e, bir program. M S Access'in hemen hemen aynısı. Aralarında bir fark yok. Burada tablolar oluşturabilirsiniz. Oluşturduğunuz tablodaki veriler üzerinde sorgulama yapabilirsiniz. Ve sorgulamalar, formlar, tüm işlemleri burada yapabilirsiniz. Basit bir uygulama arkadaşlar. Genellikle basit yapılmış. Zaten çok fazla e, detaya çok inilmemiş. Daha basit e, bazda tutulmuş. O yüzden arkadaşlar şiddetle tavsiye ediyorum. Özellikle Word, Excel'in çok pahalı olduğu yerlerde arkadaşlar, almanın, e, para vermenin zor olduğu dönemlerde arkadaşlar bu tip free office uygulamalarını kullanabilirsiniz. Basit uygulamalar arkadaşlar. E, bunlar üzerinde arkadaşlar e, sorun oluşturan bazı şeyler olursa e, <clears throat> evet arkadaşlar, basit bir uygulama LibreOffice. Ücretsiz, sınırsız kullanabilirsiniz. Dünyadaki e, en iyi beş altı e, ofis uygulamasından bir tanesi. Burada arkadaşlar sıkıştığınız konular olursa lütfen bana yorumlardan yazın. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Bu arada kanalıma abone olmayı, destek olmayı arkadaşlar paylaşmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin, iyi günler diliyorum.